Merhaba, iyi akşamlar. Aslında şöyle bir şeyle geldim. İnanmak sizin için ne demek? Yani gerçekten kendinize inanıyor musunuz ve gerçekten başkalarına inanmayı hiç denediniz mi? Ya da bunu hissettirmeyi. Bundan şöyle bahsetmek istedim aslında. Ee, birine, yani kendimize inanıyorsak eğer gerçekten, birine inanıldığını hissettirmek gerçekten eşsiz bir şey. Yani şöyle anlatabilirim. Şimdi biz birine inandık çünkü kendimize inanıyoruz. Ve o kişiye bunu hissettiriyorsunuz. Ne kadar eşsiz bir şey değil mi? İnanmanın ne kadar güzel olduğunu, inanılmanın, yaptığı her şeyin aslında ee, sıra dışı değil de inanılacak şeyler olduğunu hissettirmek. Yani kendinin olduğu gibi olmasına izin vermek aslında. Yani biz kendimize ne kadar izin veriyoruz, inanıyoruz olduğumuz kişi olduğumuza. Yani düşüncelerde değil fakat bak bu, bunu bu şekilde belirtmek istiyorum. Gerçekten kendinize inanıyor musunuz? Gerçekten düşüncelere inandığınız kişi misiniz? Bu soruyu soruyorum çünkü gerçekten kendinize inandığınızı hissedebiliyor musunuz? Gerçekten birine inanmanın ne demek olduğunu biliyor musunuz? Bu akşamlık da bu kadar. İyi akşamlar.